Fatih abi selamünaleyküm. Göndermiş olduğun yavrular sağ salim bir şekilde geldi. Çok güzel kutulamışsın. Eline emeğine sağlık. Yavrular çok güzel. Bir ay önce telefonda tanışmıştık. Kısaslı Araplarla ilgili bilgi almıştım. Yavrular da o zaman yumruk kadardı. Ücretini göndermiştim. Güvenilir bir insansın. Gerçekten dediğin gibi yavruları da en güzel şekilde ayırmışsın. İnşallah nasip olursa senin kuşların Yalova'da da uçacak. Ne diyeyim abi, gerçekten çok mutluyum. İnşallah uçurmak nasip olacak bize de. Kısaslı Araplar dedikleri kuşlar. Bunlar gerçekten övüldüğü kadar, denildiği kadar da güzel kuşlarmış. Her şeyleri de mükemmel hayvanlar şu an görünüşleriyle. İnşallah havada da güzel olurlar. Havada uçurmak da nasip olur. Atmacasız bir şekilde. En iyi şekilde gördüğümüz kadarıyla biz de paylaşacağız. Ama gerçekten muazzam hayvanlar. Hayvanlar yorgun olduğu için de biraz etkilemiş yol onları, yavru hayvanları. Ama gayet iyiler, sağlıkları falan yerinde. Alacak olan arkadaşlar güvenip her şekilde alabilirler. Deneyebilirler. Tabii ki fiyat biraz pahalı gelebilir. İşte bu kadar fiyata kuş mu olur diyebilirler. Uçurmamışsın, görmemişsin kardeşim ne kısaslı diyenler olur. Herkese tabii saygı duymak gerekir. Alacak arkadaşlara da şimdiden hayırlı olsun. Alırlar inşallah, onlar da ellerine sağlık salim ulaşır. Güzelce uçururlar. Ben kuşları gerçekten çok beğendim. Ve severek besleyeceğim hayvanlar. İyi bir insansın, güvenilir bir insansın Fatih abi. Bunlar yumruk kadardı. O zamanlar demiştim ben sana Fatih abi. İşte kendini ayırır gibi bana da ayır diyerekten. Sen de Allah razı olsun. Kendini ayırır gibi bana da ayırmışsın. Ben bu kadar iyi olacaklarını tahmin etmemiştim. Bu kadar iyi, güzel olacaklarını tahmin etmemiştim. İnşallah hayırlısıyla uçurmak da nasip olur. İnşallah sen de yeni yerinde, yeni yerini bitirdiğin zaman güzel kuşlar uçurursun abi. Bunlardan uçurmak sana da nasip olur. Atmacasız bir şekilde. Allah gönlüne göre her şeyi verir. Benim söyleyeceklerim bundan ibarettir abi. Yalova'ya da yolun düşerse her zaman beklerim. Her zaman bir kardeşim de burada var. Soranlar da olursa Yalova'dayım. Adım Halit, soyadım Dipçi. Nasip olursa uçurursak cümle aleme de uçacak bu hayvanlar. Bakalım. Yani çamur atan çok, kötüleyen çok.
Kuşları bulup da araba oynatıp da işte kimse ismini zikretmeyip işte kısaslı Arap değil, yani kısaslı mı diye sorduğunda yok değil, benim işte 30 yıllık soyum, 40 yıllık soyum diyenler çok. Ben ismini zikrediyorum abi, 30 yıllık 40 yıllık soy değil, senin sayende bu kuşlar elime geçti. Sen olmasaydın elime de geçmezdi. Allah nasip olursa inşallah havada da görürüz. Havada uçurduğum zaman da videolarında adını zikrederim. İnşallah burada da nasip olur. Kupalara da uçar, bize de uçar. Kupa önceliğim değil. Öncelikle kendim uçsun, kendim beğeneyim. Bana önemli olan o. Hayırlısıyla uçurmak bize nasip olur inşallah abi. Benim söyleyeceklerim bundan ibarettir. Hakkını helal et. Eline emeğine sağlık inşallah.